Set 204'ün çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yukarıdaki eşit sistemi sağlayan kaç tane x sayısı vardır? Arkadaşlar burada eşitsizliğin her iki tarafında da x varsa burayı ayrı çözüyoruz. Şurayı ayrı çözüyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen yazalım. 6x eksi 2 3x artı 4 diye verdik. Bu birinci eşitsizliğimiz. İkincisi de 3x artı 4 4x artı 5 diye verdik bu şekilde. Şimdi hemen başlayalım. Bunu buraya bunu buraya atarsak ne olur? 3x şöyle 6 olur. X küçüktür 2 oldu. Bu birincisi. Buraya geldik. Burada da ne yapalım? Bunu buraya bunu buraya atalım. O zaman ne oldu şurası? Eksi 1 şöyle x oldu. X eksi 1'den de büyük. O zaman x eksi 1'den büyük 2'den küçük arkadaşlar. Kaç farklı x tam sayısı vardır diyor sağlayan. 0 vardır, 1 vardır. Yani 2 tane x tam sayısı vardır bu durumu sağlayan diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Gelelim buraya. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar x sıfırdan gördüğünüz üzere büyükmüş. Bir de arkadaşlar x 25 bölü x'ten 25 bölü x pardon şöyle. 25 bölü x'ten alalım aynen. 25 bölü x'ten de küçükmüş veya eşit de olabilirmiş. Şimdi arkadaşlar burada x ne olabilir diye düşündüğümüz zaman mantığımız aslında şu şekilde olacak. X hangisi olabilir? Şimdi sevgili arkadaşlar burada baktığımız zaman şimdi ne diyebiliriz? X sıfırdan büyük olacak ve bunu sağlayacak. Şimdi tam sayı olacakmış. Mesela x sıfırdan büyük olacaksa bir de x sıfırdan büyük olacak ya. Şimdi x'e 1 verirsen olur mu? Olur. Doğru değil mi? 1 olur. 1 bunu sağlar sonuçta. 25 bölü 1 1. 2 verirsek sağlar mı? 2 de sağlar arkadaşlar. 25 bölü 2 12,5. 3 verirsek sağlar mı? 3 de sağlar. 25 bölü 3 8 virgül bir şey. 4 verirsek sağlar mı? O da sağlar. 25 bölü 4 6 virgül bir şey. 5 verirsek tam eşitlik getirir arkadaşlar. Bundan sonra 6 verirsek artık olmaz. Çünkü neden? 6 verdiği zaman 25 bölü 6 6'dan daha küçük bir sayı oluyor. O yüzden pozitif olarak bunların toplamı olur. Şurası ne oldu? 5, 15 oldu arkadaşlar. Bunların hepsinin toplamı da 15 oldu. Sağlayan değerlerin toplamı bu. Sesin hızı hareket ettiği ortamdaki özelliklere göre değişmektedir. Ses en hızlı katılarda iletirken en yavaş gazlarda iletir. Maddenin halleri dışında tüm özellikleri aynı olan 3 ortamda aynı kaynakla gönderilen bir sesin yayılma hızı x cinsinden tabloda verilmiştir. Buna göre x'in tam sayı değeri kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen bakalım. Öncelikle bizim burada katıda en hızlı olduğunu biliyoruz. Yani 3x 3x eksi 11 büyüktür. Sonra sıvıda x artı 7. Sonra da gazda 2x eksi 5. O zaman arkadaşlar şuraya ayrı bir eşitsizlik. Burayı da ayrı bir eşitsizlik olarak çözeceğiz. Hadi gelin başlayalım. 2x eksi 5 x artı 7. 5'i buraya x'i buraya atalım. X o zaman küçüktür 12. Bu birincisi. Geldik buraya. X artı 7 küçüktür 3x eksi 11. X buraya 11 buraya ne oldu? 18. Burası ne oldu? 2x. O zaman x 9'dan küçük oluyor. Bunu da yaptık. Şimdi x 9'dan büyük oluyor pardon. X 9'dan büyük 12'den küçük ne olabilir arkadaşlar? 10 olabilir ve 11 olabilir. O zaman iki farklı değeri olabilir. Bu setin çözümü de böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.